Ya bu zamana kadar hep dört çangaldan ekiyordum, dört çangal sana ekiyordum. yirmi senedir hep öyleydi. Yok, ben bütün kalanlarını dostlarım ben başka. Aşağıya bakacak. Ne yapıyorsun? Ağaçları mı çekiyor?
Kamera oraya video çekiyor. Ay. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hobi bahçemden sevgiler, selamlar yolluyorum. Ee, bugün böyle fasulye dikeceğiz. Şurası biber yerimiz. Biber için erken henüz. Evet, böyle sırıkları dikmiştik. Daha önceden e, videosunu çekmiştim ama yayınlamadım henüz. Böyle şimdi böyle buraya fasulye dikeceğim. Evet. Havalar çok güzel. Maşallahı var havaların.
Yok yok fayda işte. Bir iki ocağı öyle olursa etti hadi. Gerisi? Gerisi? Ya bu hikaye hikaye. Valla. Abi yukarıda ne diyese o.
Ne derse o.
Burada mı duruyor? Türkiye'de.
Burada.
Değil mi?
Ah.
Öyle hata. Ne yapayım?
Evet, şöyle iki pakette soğan almıştım. Evin yanına dikmek için almıştım aslında. Ama dikmedim. Evin yanına buraya dikeceğim. Şöyle burada tohumlar var. Evet sayın seyirciler. Fasulye nasıl dikilir? <laughs> Evet, bizde fasulye böyle dikilir.
Sizde nasıl dikiliyor? Böyle sırığın etrafına dikiyoruz. Şimdi böyle önce şey yapacağım komple. Yani ne kadar sırık vardı? seksen sırık vardı. Önce böyle komple diplerini böyle eşiyoruz. Burası da şey, e, traktörün tekerinin geldiği yerler sert. Ya aslında güzel bellemedikleri için böyle oluyor. Yoksa böyle olmuyor da.
Kaşların kara, gözlerin ela. Kaşların kara, gözlerin ela.
Evet. Düğün öncesi aslında erken de ben bu tarihte dikmiyordum.
Bu nasıl sevda, Nuranım Nuran, Nuranım Nuran.
Yani anca haftaya yok. Mayıs'ın beşinden yok Mayıs yedisinden sonra dikiyordum. Ama Mayıs yedisinde Türkiye'de olacağımız için mecbur erkenden dikiyorum.
Ekime devam ke. Ne yapıyorsunuz Sevda Hanım?
Çalışıyorum. Dinlen sen, biraz yoruldun hem. Azıcık otur.
Bitirelim de gidelim ya.
Gideriz ya. Şimdi başladık ya, çabuk biter. Duydun mu? Ana bu devrilecek gibi duruyor.
O kazık devrilecek ki bunu çakmam lazım.
Bu niye? Bu niye böyle duruyor?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet. Efendim Fatma abla. Kimin?
Ne saliyesi ya?
Karısı mı ne?
Kimin karısı ölmüş?
Karısı mı ölmüş öyle bir şey dedi Mehmet.
Kimin karısı ölmüş?
Ha burada var dedi bir tane.
Hangi mi?
Ya burada var dedi ne birkaç kere gördük ki birkaç kere. Oh.
Türk mü?
Yok İtalyan.
He.
Öyle değil onu soruyordu Fatma abla.
Buranın muhtarı nasıl olsun? Mehmet Hoca.
Ben ne bileyim Sevda yapıyor işte.
Mehmet Hoca her şeyi biliyor. Herkesten haberi var.
Güzel olmuş da daha.
Şey olan baş taraflar hep kötü oluyor ya nedense.
Pamuk, pamuk gibi mi?
Buralar iyi.
Yerler pamuk gibi mi?
Evet buralar güzel. Şu baş taraf güzel olmuyor, sert oldu.
Dur ne yapacağım bakalım.
Gez gez nereye kadar ha? Biraz da çalışalım.
Evet gez gez nereye kadar? Biraz da ekim dikim zamanı şimdi.
<laughs>
Ekeceğiz artık. Her zaman gezmem oluyor.
Yok. Niye gezmeye gidiyorsun ya?
He?
Gezmeye gidiyorsun ya.
İyi, ekeceğiz şimdi. Bahçeye ekmemiz lazım.
Gezmeye gitmiyor musun?
Hı.
Evet. Böyle. Nereye bakıyorlarsa.
Evet güzel oldu buralar. Ekim dikim zamanı.
Bugün çok sıcak değil mi?
Neredesin?
Hello.
Çok uzaktasın.
Hello. <laughs> Nereye gittin?
Buraya gittim.
Kameraman nereye gittin? Ne biçim kameramansın sen?
Arkadaşlar buraya da biber yeri yapacağım burayı.
Kameraman.
Buralar biber yeri bak hazırladım. Buralar fasulye yerini, fasulye kazıklarını diktik. Tabi biraz daha traktör yapıyor buraya ama ben yumuşatmak için amaçlı bir makine var küçük.
Eren'e sesleneyim buradan.
Böyle onu yapıyor.
Eren çok izliyor ya benim onu ona çağırmamı.
Ne?
Eren, hanimiş oğlum?
Eren mi?
Eren geldi gitti. Eren varken çekim yapamadım.
Eren geldi de Eren'i şeyde kucaklayamadık, biraz daha hastalık var.
Çekim yapamadım ki sen şey yapıyordun. E, motor çalıştırıyordun.
Eren popucayalım, çık dışarıya oynayalım diyelim.
Eren.
Hadi.
Hanimiş benim oğlum? O şimdi beni izler orada.
Ee,
Oğluma bay bay yapayım. Eren.
anneannesini çağır oğluma.
Aşkım o benim aşkım. Aşk, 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 aşk.
Aşkım Eren.
Torun.
Evet, sarı Eren, kaymak Eren, bal Eren, tatlı Eren.
Allah olmayanlara nasip eylesin.
Çok tatlı benim oğlum, çok. Kaymak oğlum, Eren oğlum benim.
Evet, sen bunların dibini aç böyle. Ben de bir kahve içeyim ha.
Bana da yapsana bir zahmet.
Açayım ha.
Hı hı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle gübreyi sulandırıyoruz. Mavi gübreyi. Yeter, çok koyma, hepsini koyma. Ondan sonra şöyle şuralara dökeceğiz. Sonra da fasulyeleri ekeceğiz. Böyle eşlik diplerine. Biraz az az dök, yetsin yani. Tamam. O çok oldu. Gübre o çünkü. O kadar çok dökme. Evet, böyle komple sulandırılmış gübreyi döküyoruz. Yani e, fasulyeleri böcek yemesin diye, işte kurt vurmasın diye toprakta. Şimdi böyle Metin Bey gübreyi dökerken ben de fasulyeyi ekmeye başlayacağım şimdi. Önce fasulyeyi ekeceğim, sonra üzerini kapatacağım.
on tane ek bakalım, on tane.
Ay, onu mu sayacağım şimdi ben?
Ha?
Onu mu sayacağım tek tek?
Ya. on tane ek işte.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane eksem ne olacak? on.
Ha?
dokuz tane eksem ne olacak? eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Bir tanesine neun yaptım. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
iki, üç, dört, beş, dokuz. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
On tane. Yetti mi? Metin? Hello. Sesim gelir mi? Duymuyor beni.
Sevda, hepsini parıl diktik değil mi?
Ya. Ya.
Başka dikmiyor. Yok.
Nein.
Tamam. Al. Avga tohum var ha.
He, bayağı artmış.
Sen devam ki oraya, ben de buraya azıcık yine frezin yapayım o zaman sonra dikeyim.
Tamam.
Madem gittim buraya bunu.
Şey yap o zaman, hepsini yapma. Biberin yerini yapma.
Yok şey so
Soğan dikeceğimiz yeri yap. Soğan zaten küçük küçük onlar. Yani sık sık dikeriz böyle. Aradan sökeriz tazesini. Zaten şey soğanı yapmıyorum ben onu, kış soğanı.
Aa, buraya yapalım ha.
He he, yeşillik mi yapmak?
Fasulye.
Sık sık dikeceğiz onu yeşilini almak için. Kış soğanı yapmıyorum.
E şeye.
O yüzden fazla yeri şey yapma, frezen yapma.
Ya bu fasulye yerine mi, bu uca mı yapayım?
Aa, o uç tarafa da mısır ekliydim.
Şey yiye ya.
Ta uca gitme.
Nerede mısır var? Göster bakayım bir bak.
Ya ta o, o da uçtadır. Çıkmamış, bilmiyorum. Azıcık beri gel yani.
Ha burada da oraya yapalım soğanı ha.
Nereye yapmak istiyorsan yap, fark etmez. Oo, sen şimdi çok ses yapacaksın. Evet, Almanya'dan selamlar. Sevgiler yolluyorum. Bütün dostlara, bizi sevenlere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.